Selam gençler, ben Mustafa, Minecraft Survival Rehberi beş yüz on üçüncü bölümdeyiz. Bu bölümde paratoner, eş anlamlı ismiyle Yıldırım Savar'dan bahsedeceğiz. Minecraft'ta bir nokta on yedi sürümüyle birlikte eklenmiştir ve yeryüzüne düşen yıldırımları kendine yönlendirmesiyle can ve mal kaybını önleyen bir eşyadır gençler. Bildiğiniz gibi paratonerler gerçek hayatta genellikle yüksek yapıların çatılarına yerleştiriliyor. Paratonerler, e, ya-, yıldırımları kendine çekerek çeşitli yapıların veya insanların ya da hayvanların gençler zarar görmesini engelliyor. Yıldırımlar sonucunda çeşitli yangınlar da oluşabiliyor. Aynı zamanda bu yangınların da önüne geçiyor. Ee, yıldırım savarlar gerçek hayatta toprağa bağlı bir şekilde çalışırken Minecraft'ta böyle bir zorunluluk yok gençler. İlla toprakla bir bağlantısının olmasına gerek yok. Çünkü yıldırım, yıldırım bildiğiniz gibi bir elektrik yüküdür. Paratoner de bu elektrik yükünü alıp çeşitli iletkenlerle toprağa iletiyor ve toprakta bu elektrik sönümleniyor. Bu şekilde yapılar ve canlılar korunmuş oluyor. Minecraft'ta ise paratoneri çalışma masasından yapıyorsunuz sadece. üç tane bakır külçesini üst üste dizdiğiniz zaman bir adet paratoner yapmış olursunuz. Paratoneri gençler bir bloğun bütün yüzeyine koy-, e, bütün yüzeyine yerleştirebilirsiniz. Bildiğiniz gibi bir bloğun altı tane yüzeyi var ve bu paratoneri bütün yüzeyine koyabiliyorsunuz bu şekilde. Bloğu kırsanız da paratonerler olduğu yerde durmaya devam ediyor. Bir paratoneri gençler kırmak için taş kazma, demir kazma, elmas kazma ya da nederit kazma kullanmalısınız. Bu dört kazma dışında bir şey kullanırsanız paratoner bloğu kay-, e, paratoner eşyası kaybolacaktır. Aynı şekilde elde etmek için bu dört kazmayı kullanıyorsunuz. Peki paratoner ne zaman çalışacak? E, bildiğiniz gibi Minecraft'ta üç farklı hava durumu var. Birincisi güneşli, yani açık hava. İkincisi gençler yağmurlu veya, e, karlı hava. Üçüncüsü ise gök gürültülü, yağmurlu veya karlı hava gençler. Zaman zaman fırtınalı havalara denk geliyorsunuz ve bu fırtınalı havalarda yeryüzüne yıldırımlar düşüyor. Eğer bu bir yıldırım, e, bir canlıya ya da oyuncuya çarparsa üzerinizde zırh yokken sizden iki buçuk kalp can gidecektir. Aynı şekilde hayvanlardan ve yaratıklardan da iki buçuk kalp can gidecektir. Aynı zamanda yıldırım düştüğü yerin yakınında bu şekilde yangınlar oluşturur, ateş çıkarır. Bu ateş de canlılara tabii ki yanma hasarı verebilir.
Yani siz yağmurlu havalarda hayvanlarınızı kaybedebilirsiniz. Bakın benim açık alanda duran hayvanlarım var. Aynı zamanda çıkan yangınlar odundan yaptığınız yapıların da yanmasına sebep olabilir. Bakın burada benim tahtadan yaptığım bir çatı var. Eğer bu şekilde bir paratoner yerleştirirsem çatımı yıldırımlardan korumuş olurum. Ve sadece yıldırımlar bu paratonerin üzerine düşecektir. Tabii ki bu blokların bir blok altında olması gerekiyor. Eğer çatı bu paratonerin yanında olsaydı çatım ya-, yanabilirdi. Bu şekilde bir blok altında olursa çatınız yanmayacaktır. Şimdi gençler, ee, gök gürültülü sağanak yağışlı havaya geçeceğiz. Ve paratoner, paratonerin nasıl çalıştığına bakacağız. Hemen havayı, ee, şeye çeviriyorum. Fırtınalı havaya çeviriyorum. Ve şimdi bakacağız. Paratoner nasıl çalışıyor? Gördüğünüz gibi gençler, paratonerin üzerinde partiküller çıkmaya başladı. Bu paratonerin aktif olduğunu gösteriyor ve artık bu paratonere yıldırım düştüğünü görebileceksiniz. Bakın bir tane gelişim yaptık aynı zamanda. Eğer yağmurlu hava olsaydı bu partikülleri göremeyecektiniz. Sadece fırtınalı havalarda paratonerler çalışacaktır gençler. Bakın buraya altı tane paratoner yerleştirmiştik. Ee, yandaki paratonerlerin ve üstteki paratonerlerin çalıştığını görebiliyorsunuz ama alttaki paratonerin çalışmadığını görebiliyorsunuz. Çünkü üzerinde blok varken paratonerler çalışmaz gençler. Bu bloğu kırıyorum. Bakalım çalışacak mı şimdi? Evet, çalışmıyor. Demek ki aşağı yönde bakan paratonerler gençler çalışmıyor. Belki de şu üstündeki paratoner olduğu için çalışmıyor. Bunu da kıralım. Evet. Üstünde bir tane paratoner olduğu için onu da blok olarak kabul ediyor ve çalışmıyor. Bakın bu paratonerin de çalışmadığını görüyorsunuz. Çünkü onun üzerinde bir tane yün bloğu var. Bu yün bloğunu kırdığım an paratoner çalışmaya başlayacaktır. Bakın çalışmaya başladı. Aynı şekilde saydam bir blok olan cam koydum. Ve paratonerim çalışmıyor. Bu camı kırarsam paratonerim çalışmaya başlayacaktır. Ama Bedrock sürümünde gençler bu saydam maddeler yıldırım savarın çalışmasını engellemeyecektir. Bakın e, paratoner yıldırımı kendine yönlendirdi. E, bu eşyalar gençler Java sürümünde yüz yirmi, yüz yirmi sekiz blok yakınındaki yıldırımları kendine çekecektir. Bedrock sürümünde ise altmış dört blok yakınına düşen bütün yıldırımları üzerine çekecektir. Ama siz böyle diyelim yan yana iki tane yıldırım savar koydunuz. Yıldırım hangisine düşecek?
Mesela diyelim yıldırım buraya düşecekti. Yıldırıma en yakın yıldırım savar burada olduğu için buraya düşen yıldırım buraya düşecektir. Eğer yıldırım normalde buraya düşecekse en yakındaki yıldırım savar bu, bu olduğu için yıldırım buraya yönlendirilecektir. Yani bunun üzerine düşecektir. Ee, evet, şunları kıralım ki yıldırımlar buraya düşmesin. Ee, yıldırımlar redstone sinyali üretir gençler. on beş seviye redstone sinyali üretirler. Ve bu sıfır nokta dört saniye sürer. sıfır nokta dört saniye boyunca lambaları ya da çeşitli şeyleri kısa süreliğine yakabilirsiniz. Ee, yıldırım savarlar suyun içine yerleştirilebilir. Dediğimiz gibi yıldırımlar düştüğü zaman yanlarında böyle bir blok yakınında ateş çıkacaktır. Ya da yıldırım savarın bir blok üstünde ateş çıkaracaktır. Ya da yıldırım savarın bir, bir, bir blok aşağısında yangın çıkaracaktır gençler. Aynı zamanda yakında dura-, dururken yine yıldırım hasarı alabilirsiniz. iki buçuk kalp canınız gidebilir. Ee, bildiğiniz gibi iskelet atlar doğal yıldırımlar sonucu düşük bir ihtimalle ortaya çıkıyorlar. Ama yıldırım savara düşen hiçbir yıldırım iskelet atı üretmeyecektir. Sadece doğal yıldırımlar sonucu, yere düşen yıldırımlar sonucu iskelet atlar oluşacaktır. Peki bir yıldırımı bu şekilde yönlendirerek neler yapabilirsiniz? Gençler, dört tane yaratığın dönüşmesini sağlayabilirsiniz. Bunlar sırasıyla domuz, köylü, mushroom ineği ve creeper. Şimdi bunların ortasına bir tane şey koydum. Yıldırım savar koydum. Bir tane yıldırım düştükten sonra dönüşümün ne olduğuna bakacağız. Hepsi bir farklı yaratığa dönüşecek. Evet, şu yıldırım savara düşüyor. Bunu kırıyorum. Ki buraya düşme ihtimalini arttıralım. Şimdi yüz yirmi sekiz blok yakınındaki yıldırımlar buraya yönlendirilecek. Böyle çitleri bir blok mesafeli koydum ki, e, çitler yanmasın gençler. Evet, dönüşümleri görüyorsunuz. Creeper yüklü Creeper'a dönüştü. Kırmızı mushroom ineği kahverengi mushroom ineğine dönüştü. Köylü cadıya dönüştü. Ve domuz da zombileşmiş piglin'e dönüştü gençler. Bu dört canlıyı dönüştürebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi yıldırımları yönlendirerek.
Yıldırım savarlar gençler iki tane yıldırımı yönlendiremez. Bakın Creeper iki kere hasar aldığı için e, öldü. Bu şekilde e, bir kere dönüştürdükten sonra uzaklaştırın ki tekrar hasar alıp ölmesinler. Evet, yıldırım savarlar iki tane e, yıldırımı kendine yönlendiremez. Bir tanesi komutla çağırdığınız şey yıldırım gençler yönlendirilemez. Summon Lightning Bolt yazdığınız, yazdığınız zaman olduğunuz yere bir tane yıldırım çağrılır. Bakın yıldırım benim üzerime düştü. Yıldırım savarın üzerine gitmedi. Tekrar çalıştırıyorum. Görüyorsunuz. Yıldırım benim üzerime geliyor. Bunun dışında üçlü mızrağa bastırdığınız yıldırım, yıldırım yönlendirmesi büyüsü bildiğiniz gibi bir moba fırlattığınızda mobun üzerine yıldırım düşürecektir. Hangi moba fırlatırsanız fırlatın bu şekilde üzerine yıldırım düşecektir ve olduğu yerde ateş çıkaracaktır. Yani mobun üzerine düşen yıldırımlar yıldırım savarlar tarafından yönlendirilemez. Ama siz bu şeyle, üçlü mızrakla bunu bir paratonere fırlatırsanız her zaman üzerine bir tane yıldırım çağıracaktır. Bakın her fırlattığımda gördüğünüz gibi paratonerin üzerine bir tane yıldırım oluşuyor. Bu şekilde de kolay yoldan yıldırımları yönlendirebilirsiniz ve yaratıkları dönüştürebilirsiniz. Ve son olarak bahsetmediğim bir şey kaldım diye bakacağım. Evet gençler, e, paratoneri anlatmış olduk. Faydalı bulduysak like atmayı unutmayalım. Diğer bilgilendirici videolar izlemek için kanala, kanala abone olabilirsiniz. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşçakalın.